Sayın seyirciler, Türkiye'de zeytin ağacı sayısı son yıllarda iki kat arttı. Ancak uzmanların tüm önerilerine rağmen zeytinyağı tüketiminde maalesef istenilen düzeye henüz ulaşılamadı.
Zeytin ağacı sayısı teşviklerle hızlı bir artış gösterdi. altı yıl önce doksan milyon olan zeytin ağacı sayısı yüz yetmiş milyona yükseldi.
Etsiz yemeklerde, dolmalarda zeytinyağı tüketiyoruz.
Elime geçtikçe tüketiyorum. Ama işte zor bulmak da bana göre.
Salatalarda kullanıyorum sadece.
Zeytinyağı sağlıklı bir hayatın olmazsa olmazlarından. Bazı ülkelerde kişi başı yıllık tüketim on litreyi buluyor. Türkiye'de ise hedef kişi başı yıllık beş litre.
Türkiye'de son altı yılda zeytin üretimi yüzde elli oranında artarken yıllık kişi başı bir buçuk litre olan zeytinyağı tüketimi yerinde sayıyor.
Zeytinyağının çok faydalı olduğunu bilmiyorlar. Bütün insanların kullanmasını da tavsiye ediyorum, yani kalbe, her bütün organlara faydalı.
Zeytinyağı gerçek yağ. Evet. Ve yemek yani o kadar lezzetli oluyor ki et koymuş gibi güzel oluyor.
Zeytinyağı üretimindeki artışla birlikte ihracatta da ilerleme sağlandı. Daha önce dökme yağ olarak ihraç edilip yabancı firmaların kendi markalarıyla sattığı Türkiye üretimi zeytinyağı artık yerli markalarla ihraç ediliyor.